Son derece güzel bir yayladayız. Çavdarlı Köyü de güzel. Tabii ulaşımda bazı sıkıntılar var, onları yaşıyoruz. Gerçekten Artvin'in doğal şartları zor. Dağlık bölgeler. Köydesten gelen imkanlar tabii yeterli olmuyor. 310 tane, 313 tane köyümüz var. Bir nebze birkaç kilometre bir sergi sıkıntısı olmuş. Gerçi yağmurlar da çok yağınca ulaşımda biraz kardeşlerimiz zorluk yaşamışlar. İnşallah en kısa zamanda da buraların sergisi yapılır ve gelecek seneki festivale daha güzel bir şekilde ulaşımda bir sıkıntı çekmeden inşallah festivali coşkulu bir şekilde yaşarlar. Tabii festivaller gerçekten bütün kardeşlerimizin kaynaşmasına vesile oluyor. Gurbettekilerin memleketlerine sıla özlemi çekenlerin memleketine ziyaretine sebep vesile oluyor. Geliyorlar burada eş, dost, akraba herkes bir hasret gideriyorlar. Bir taraftan yörenin kültürünü, sanatını, festivalini, işte ne bileyim yöresel ürünlerini, halk oyunlarını Türkiye'ye tanıtma vesile oluyor. Aynı zamanda turizm açısından da işte köyümüzü, ilçemizi tanıtmaya vesile oluyor. Bu açıdan da festivaller son derece önemli. Ben emeği geçenleri, festivali düzenleyenleri, tertip komitesini, muhtarını, bütün kardeşlerimizi tebrik ediyorum. Kendilerine teşekkür ediyorum. Biz de bugün burada bulunmaktan son derece mutluyuz. Herkese hayırlı günler diliyorum. Sağ olun, var olun.
Aracılığınızla Çavdarlıköy halkına ve dışarıdan gelen hemşerilerimize saygılar sunuyorum. Gerçekten bu doğa cenneti olan yerde bu gibi etkinlikleri düzenlemek çok güzel. Tabii Sayın Vekilimin de buyurdukları gibi yolda bazı sıkıntılar oldu. Biz 3 gün gibi bir süreyle burayı sergisini yapacağımızı planlamıştık, düşünmüştük ama maalesef yetiştiremedik. Tabii bu yıl yağışların da fazla olması hasebiyle, yani yağmurlu günde nasıl araçlar padanaç yapıyorsa tabii biz sergiyi de yapamıyoruz. O bakımdan da biraz yetiştiremedik. Bu bakımdan da tabii kusurlarımıza bakmasınlar ama ekip burada. Yine de inşallah devam edeceğiz. Tabii her şeyin de böyle bir zevki de var. Bazı böyle de olması da <laughs> bu da ayrı bir zevktir diyelim. Çünkü kışın diyelim Uludağ'ına şuraya buruna gidip de eziyet çekmek de nasıl başkaları için zevkse bizim Şavşat insanımız, Çileke insanımızın da bu da bir zevk olarak göreceklerine inanıyorum. Tabii ileride daha güzel olacak. Gerçekten de bu gibi festivaller insanlarımızın kaynaşmasında, birlik ve beraberliği sağlanmasında, dertlerin dertleşerek konuşulmasında çok büyük etkileri vardır. Bütün emeği geçenlere çok çok teşekkür ediyorum. Bu gibi etkinliklerin daha da artırarak yapılması hepimizin temennisidir. Kaynaşmamızda, birbirlerimizi tanımamızda, dertlerimizi birbirlerimize aktarmamızda diye inşallah gelecekte daha güzel olacağına, daha güzel festivallerin, daha güzel yolların olacağına inanıyorum.
Sizlerin arasında bulunmaktan da çok gurur duydum. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum herkese. Hayırlı festivaller diliyorum efendim. Sağ olun, var olun.